Güm. Tam kafadan. Tetikçilik güzel iş ortağım. Uğraştırıcı bir şey. Dışarılardasın. Vallahi diyorum aç kalmazsın. Çünkü günün sonunda dünyada en az iki kişi kaldığı sürece birileri birilerinin ölmesini isteyecektir. Oo. Baba, baba ben... He, silahlı kaçık değil baba, suikastçıyım. Şöyle fark eder, biri meslek, diğeri akıl hastalığı. Ne yalan söyleyeyim. Anamla babam pek kale almıyor. Sanırım ortağı beni gördü. Evet evet gördü. Duygular mı? Bak ortağım, başka kimlerin çok duygusu var biliyor musun? Golf kupasıyla avratlarını ölesine döven herifler. Profesyonellerin standartları var. Kibar ol. Makina gibi ol. Tanıştığın herkesi öldürmeye hazırlıklı ol. Baba. Baba. Te- telefon almamı versene ya.